Başlayalım hadi.
Başlattım.
Merhaba arkadaşlar. Saints Row 3'te karşınızdayız. Bölüm 1'e başladık. Oyunu fazla bilmediğimiz için kötü yorumlar yapmayın. İyi seyirler. Kamil.
Hı.
Ne yapıyorsun?
Adamla konuşuyorum.
Gel lan şu adamları dağıtalım lan gel.
Hayır bir dakika. Adamı tuttum götürüyorum.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> Arabayı alıp geliyorum bekle.
Git ağzına sıçtım seni.
Arabayı alıp geliyorum.
Adamın gözü patladı.
Sinirlendim şimdi. Sinirlendim. Buraya gel. Aaaa, çat.
<laughs> Salak.
Şimdi nana yedik. Oy, oy, ateş etme lan.
Ne oldu canım? <laughs> Hadi gel biniyoruz.
Satarım seni.
Çıkın lan.
Kamil F'ye bas.
Niye? Ha.
<laughs> Hadi gidiyoruz. Tamam o adamın ağzına sıçacağım.
<laughs> Can.
Kamil gel baba.
Can yaklaşma yoksa adamı öldürürüm.
Bak lan araba.
<laughs> Can şu adamı konuşturmak lazım. Bu adam paramı çaldı.
Kim çaldı?
Şu.
Dur dur tut onu.
Vur buna.
Tut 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 tut. Lan arabanın camını kırdın.
Ne yapıyorsun? Git. <laughs>
Oha. <laughs> Tamam. <laughs> Lan oğlum.
Bin oğlum bin. Bak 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 adama ne yapacağım?
Polisi vurma.
Tamam. <laughs>
Ateş edemiyorum ya. Aa ediyormuşum ya. <laughs>
Allah suya suya lan.
Aa.
<laughs> Şansa bak Can.
Aa arabanın alarmı çalıyor.
Ha pezevenk kessene lan. Kessene lan. Ulan gel lan buraya. Keseyim mi lan adamı?
Yok.
Shift'e basıp E'ye bassam duvara fırlat. Ana. Ağzına sıçtı.
Kamil neredesin sen şu an?
Yaklaşma. Vururum. Düş. Düş.
Kamil dayan geliyorum.
Dur.
Polis var.
Polise kapatıyorum. Tamam abartı. Sen kaçma. Oğlum sen hiçbir şey yok ya. Sen ağzını yüzünü kırarım seni. Yavşak herif. Ha? Can çabuk senin keskin nişancı geldi. Onu öldürüyorum. Öldürdüm.
Kamil.
Neyse. Ha. Dur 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 in in in.
<laughs>
İn in. Bensiz gitme ölüyorum.
Bu ara sürmüyor. Bin bin koş.
Hadi git git. Lan <laughs> salak. <laughs> Niye bağırıyorsun oğlum?
Bunda gaz verecek Kamil.
<laughs>
Repeat, come in, Charlie 2.